Merhaba değerli öğretmenlerimiz. Bu dersimizde aile ve toplum katılımına yönelik öneriler ve okul aile işbirliğini değerlendirme konularına göz atacağız. Şimdi aile ve toplum katılımına yönelik pratik öneriler üzerinde duralım. Okullarda aile ve toplum katılımı öğrenci başarısı için kritik bir bileşendir. Aileler çocuklarının ilk eğitimcileridir ve okul yıllarında ve daha sonraki zamanlarda çocuklarının öğrenmelerini ve gelişimlerini etkilemeye devam ederler. Okulların ailenin eğitimdeki birinci rolünü tanıması önemlidir. Bu nedenle ailelerin ve okulların ortaklık içinde çalışması büyük önem arz etmektedir. Yapılan araştırmalar okul aile işbirliği kapsamında az sonra değineceğimiz ilkelerin dikkate alınmasının büyük önem arz ettiğini ortaya koymaktadır. Araştırma sonuçları bir aile okul eylem ekibinin ya da çalışma grubunun okul ve ev arasında az sonra bahsedeceğimiz ana başlıklar altında önerilen stratejileri uygulaması gerekliliğini ortaya koymaktadır. İletişim ve etkin katılım başlığı altında şu öneriler dikkate alınabilir. Okulun, ailenin iletişim ihtiyaçlarını değerlendirmek için bir anket yapılabilir ve anket sonuçları sonraki aşamalarda atılacak adımlar için belirleyici olabilir. Okulun belirli yerlerine, özellikle ziyaretçilerin görebileceği giriş kısımlarına hoş geldiniz ifadeleri yerleştirilebilir. Ebeveyn ve aile katılımı için yapılan mevcut uygulamalar gözden geçirilebilir ve bu uygulamaların nasıl geliştirilebileceği üzerine paydaş görüşüne başvurulabilir. Okul kuralları, politikaları, misyon ve hedefleri, öğretim programları ve değerlendirme prosedürleri hakkında bir el kitabı geliştirmek için ebeveynler ve ailelerle çalışma fikri üzerinde düşünülebilir. Bu el kitabı okulun web sitesinde yayınlanabilir ya da okula yeni kayıt yaptıran öğrenci ebeveynlerine verilebilir. Okul etkinliklerine katılım için ebeveyn ve aile zamanının uygunluğunu belirlemek amacıyla ön araştırma yapılabilir. Kültürel farklılıklara duyarlı iyi bir ön büro uygulaması yapılabilir. Karşılama ofisi olarak nitelendirebileceğimiz bu bekleme salonunda sıcak bir karşılama ortamı ile ziyaretçilere bilgilendirme yapılabilir. Kişisel şartlar ebeveynlerin yüz yüze bir toplantıya katılımlarını engellediğinde, ebeveyn öğretmen görüşmelerinin alternatif yöntemleri kullanma konusunda hazırlıklı olunabilir. Velilerin okulla etkili iletişim gerçekleştirebilmeleri için bir görevli ebeveyn irtibat sorumlusu olarak atanabilir. Birçok okulumuzda sınıf velisi uygulaması bu uygulamaya örnek olarak verilebilir.
Öğrenci çalışmalarının gözden geçirilmesi ve yorumlanması için düzenli olarak öğrencilerin evlerine gönderilebilir. Bu yolla velilerin okulda yapılan çalışmalar hakkında bilgi edinmeleri sağlanmış olacaktır. Okulda gerçekleştirilebilecek olaylarla başa çıkmak için üzerinde anlaşmaya varılmış stratejiler oluşturulabilir. Bu stratejiler konusunda tüm paydaşlar arasında ortak anlayışın oluşturulması önem arz etmektedir. Evde ve okulda öğrenmeyi birleştirme başlığı altında değerlendirdiğimizde haber bültenleri, tartışmalar, sınıf toplantıları ve benzeri aracılığıyla ailelerin okul ihtiyaçları hakkında bilgi edinmeleri sağlanabilir. Ebeveynlerin ve ailelerin çocuklarının okuldaki öğrenmelerini teşvik etmesinin, motive etmesinin ve desteklenmesinin nasıl sağlanabileceği belirlenebilir. Sınıf etkinliklerine aile katılımını sağlamak için seçeneklerin ne olduğu araştırılabilir. Evdeki okuryazarlık, matematiksel beceri, öğrenme fırsatları araştırılabilir. Bunun belirlenmesi çocuğun performansını artırmada alınabilecek önlemleri belirleme amacıyla önemli rol oynayacaktır. Öğrencilerin ev ortamlarını tanıtan sınıf etkinlikleri belirlenebilir ve evden ya da daha geniş bir topluluktan kültürel kapsayıcılığı dahil eden metinler ve diğer etkinlikler kullanılabilir. Bu tür etkinlikler kapsayıcı okul kültürü oluşturmada büyük öneme sahiptir. Okulun ev ödevi politikası, ebeveyn desteğine rehberlik etmek için tasarlanmış ev ödevi rehberi ebeveynlerle birlikte gözden geçirilebilir. Her yıl öğrencilerin gelişim düzeyine ilişkin hedeflerin belirlenmesinde ve kariyer planlanmasında ailelerin katılımı göz önünde bulundurulabilir. Her yıl seviyesindeki tüm konularda öğrencilerin ihtiyaç duyduğu beceriler hakkında ailelere bilgi verilebilir. Ebeveyn rollerini desteklemek için ebeveynlere destek olmak üzere bilgi ve yönlendirme hizmetleri sağlanabilir. Topluluk ve kimlik oluşturma başlığı altında ise ele alabileceğimiz öneriler şunlardır. Okulun yetişkinlere yönelik öğrenme fırsatları için bir topluluk kaynağı haline gelebileceği yollar araştırılabilir. Okulun potansiyel ebeveynlerinin ve potansiyel öğrencilerinin katılabileceği erken okuryazarlık, sağlık hizmetleri gibi programlar planlanabilir.
Daha geniş topluluktaki insanlar okul faaliyetlerine katılmaya davet edilebilir. Daha önce bahsettiğimiz sivil toplum kuruluşları bu kapsamda değerlendirilebilir. Yerel diğer kuruluşlar okula danışmanlık yapmak ve sınıflarda konuşmak gibi çeşitli yollarla okula dahil edilebilir. Okul üyelerinin sağlık ve refah hizmetleriyle bağlantılar oluşturulabilmeleri için bu tür desteklerle bağlantılar kurulabilir. Müfredattaki değerlerin tasarımına katılımcı ve kapsayıcı yaklaşımlar geliştirilebilir. Öğretim programlarının temel ilkesi olan yakından uzağa ilkesi bu bağlamda dikkate alınabilir. Ailenin rolünü tanıma başlığı altında ise şu öneriler dikkate alınabilir. Aileler ve okul arasındaki işbirliği için gerçekleştirilen okul düzenlemelerinin iyi uygulamalar olup olmadığı değerlendirilebilir. Bunun için uygulamalara yönelik katılımcı görüşlerinin alınması aynı zamanda sonraki uygulamaların başarısı için yol gösterici olacaktır. İhtiyaçlarını ve önceliklerini belirlemek için ebeveynler, aileler ve toplumun üyeleriyle çalışmalar yapılabilir. Okul topluluğuna danışılarak aile-okul işbirliği hakkında yazılı bir politika geliştirilebilir ve bu politika değişik platformlarda duyurulabilir. Yapılan tüm toplantı ve etkinliklere ilişkin sonuçları diğer ebeveynlere sunulması amacıyla belirli ebeveynler, ebeveyn grupları belirlenebilir ve etkili iletişim ağları oluşturulabilir. Ortak karar verme süreçleri oluşturma başlığına göz atacak olur isek, değerlendirme, raporlama ve müfredat değişiklikleri gibi yeni okul politikaları üzerine danışılması ve görüş alınması için okul topluluğuna başvurulabilir. Milli Eğitim Bakanlığı yeni program geliştirme süreçlerinde tüm paydaşların görüşlerine başvurmaktadır. Okul tüm veli gruplarını bu konuda bilgilendirme yolu ile etkin katılımın sağlanmasına yardımcı olabilir. Okula ve var ise kurulmuş okulla ilgili bir derneğe veya okul yönetimine resmi ebeveyn katılımı teşvik edilebilir. Okuldaki tüm etkinlik, sosyoekonomik, engel grupları ve diğer gruplardan ebeveyn temsilcileri karar verme süreçlerine dahil edilebilir. Karar verme gruplarına öğrenciler ebeveynleriyle birlikte dahil edilebilir. Topluluktaki kanaat önderleri ve ebeveyn liderlerine eğitim ve destek sunulabilir. Ve tüm aileleri bu liderlere bağlamak için ağlar oluşturulabilir.
Öneriler konusunda ele alacağımız son başlık, okulun dışında da işbirliği yapmak olarak ele alınabilir. Bu başlık altında getireceğimiz öneriler ise toplum sağlığı, kültürel eğlence, sosyal destek ve diğer programlar veya hizmetler hakkında öğrenciler ve aileler için bilgi sağlanabilir. Öğrencilere yönelik yaz programları da dahil olmak üzere öğrenme becerileri ve yeteneklerine dayanan topluluk etkinlikleri hakkında bilgi sağlanabilir. Rehberlik ve iş ortaklıkları gibi programlar için aileler bilgilendirilebilir. Yeni öğrenciler için mezun olmuş öğrenciler okul etkinliklerine katılmaya davet edilebilir. Okullar ve aileler tarafından geri dönüşüm, müzikal performanslar, yaşlarla ilgili gönüllü etkinlikler ve kültürel faaliyetler gibi çalışmalar ile topluma hizmet uygulamaları yapılabilir. Okul, aile, toplum işbirliğini geliştirme konusunda konuştuğumuz tüm bu stratejilerin yanı sıra farklı hususlar da göz önünde bulundurulmalıdır. Şimdi bunlara bir göz atalım. Aileleri eğitimleriyle yakından ilgilendiklerinde çocuklar okulda daha başarılı olurlar. Bazı ebeveynler müdahalede bulundukları düşünülmesin diye ya da daha önce kötü deneyimler yaşadıkları için öğretmenle iletişim kurma konusunda isteksiz olabilir. Bazı ebeveynler okul aile ile ilgili etkinliklere katılma konusunda diğerlerinden daha istekli olabilirler. Öğretmenlerin istekli ebeveynlere etkin çalışması, diğer ebeveynler için bir model ve teşvik edici bir durum olmasını sağlayacaktır. Ebeveynler özel ihtiyaçları olan çocukları için bireysel eğitim planının hazırlanmasında yer almalıdır. Çocukların ilerlemesine ilişkin raporlar her dönem ebeveynlere gönderilerek ve gerektiğinde birlikte incelenerek süreç hakkında ortak karar alınabilir. Öğretmenler öğrencilerini evde ziyaret etmeye istekli olmalıdırlar. Böylece çocuğun evdeki ortamını öğrenebilirler. Ebeveynler çocuklarının sınıfını ziyaret etmeye davet edilebilir. Böylece sınıfta kullanılan öğretim yöntemlerini görebilirler. Ebeveynler okula danışarak kendi kültürlerinde yer alan özel etkinlikleri ve festivalleri düzenleyerek okul içindeki kültürel ve etnik çeşitliliği zenginleştirebilir. Ebeveynler çocuklarına ev ödevlerinde yardımcı olmaya teşvik edilebilir, bu konuda ihtiyaç duyan velilere destek sağlanabilir.
Ebeveynler için kısa eğitim kursları düzenlenebilir. Bu kurslarda okulda ebeveynlerin katılabileceği ve özellikle çocuklarının yeni beceriler kazanmasına yönelik sosyal ve bilimsel etkinlikler düzenlenebilir. Ayrıca gönüllü organizasyonlar, spor kulüpleri, sanat toplulukları gibi sivil toplum kuruluşlarından destekler alınarak okul derslerinden sonra engel olan çocukları teşvik etmeye yönelik bazı etkinlikler düzenlenebilir. Dersimizin bu kısmında okul aile birliğini değerlendirme konusuna göz atacağız. Burada okullarda yer alan yöneticiler ve öğretmenler tarafından aileler ile yaptıkları işbirliği uygulamalarını değerlendirme amacıyla bazı sorulara göz atacağız. Kurum tarafından yapılacak bu sorulara ilişkin değerlendirmelerin sonuçları, kurumun işbirliğine ilişkin eksik ya da güçlü yanlarını ortaya koyması açısından bize bir tablo sunacaktır. Bu sorular kurum özelinde farklılaştırılarak, soru eklenerek ya da çıkarılarak yeniden düzenlenebilir. Soruların temelinde okul aile işbirliği konusunda hangi uygulamaları ne düzeyde gerçekleştiriyoruz sorusuna cevap arıyoruz. Her bir soru için uygulamalarımızı hiçbir zaman, ara sıra veya her zaman gibi bir çerçevede değerlendirebiliriz. Şimdi bu uygulamalara ve okullarımızda yapılma sıklığına göz atalım. Ailelerin iletişim ihtiyaçlarını değerlendirmek için ne sıklıkla anketler düzenliyoruz? Bunu her yıl, dönem başlarında ya da ihtiyaç durumunda ya da hiçbir zaman mı böyle bir uygulamamız yok? Aileler için ne sıklıkla haber bültenleri hazırlıyoruz ve bunları evlerine gönderiyoruz? Okulumuzun, sınıfımızın girişinde ve etrafında hoş geldiniz panoları yer alıyor mu? Okul kuralları, politikaları, misyonu ve hedefleri, müfredat standartları ve değerlendirme prosedürleri hakkında bir ebeveyn el kitabımız var mı? Bunlar ebeveynlere ulaştırılıyor mu? Ailelerle beraber yürütülen bir etkinliği okul ya da sınıfın web sitesinde yayınlıyor muyuz? Tüm velilerimizi haberdar ediyor muyuz? Öğrenci portfolyolarını düzenli olarak gözden geçirme ve yorumlanması için eve gönderiyor muyuz? Ebeveyn desteğini yönlendirmek ve ailelere evde okul çalışmalarını nasıl izleyebilecekleri ve tartışabilecekleri konusunda ipuçları vermek üzere ev ödesi politikası hakkında ortak bir anlayışa sahip miyiz tüm paydaşlar olarak? Her yıl seviyesindeki tüm derslerdeki öğrenciler için gerekli beceriler hakkında ailelere bilgi sağlıyor muyuz?
Evde öğrenme etkinlikleri ile sınıfta öğrenme arasındaki bağlantıları inceleyip buna uygun etkinlikler planlıyor muyuz? Yerel vatandaşları ve hizmet gruplarını öğrencilere rehberlik etmek ve derslerde konuşmalar yapmak gibi çeşitli yollarla okula dahil olmaya davet ediyor muyuz? Yerel kültürleri canlandırmaya ve sürdürmeye yardımcı olan topluluk odaklı programlar geliştiriyor muyuz? Okulun resmi web sitesine tüm ebeveynlerin girişini sağlama konusunda neler yapıyoruz? Tüm ailelerin ebeveyn temsilcileriyle bağlantı içerisinde olması için çeşitli iletişim ağlarımız mevcut mu? Toplum sağlığı, kültürel rekreasyon, sosyal destek ve diğer programlar veya hizmetler hakkında öğrencilere ve ailelere bilgi ve erişim konusunda fırsatlar sunuyor muyuz? Öğrencilere yönelik yaz programları da dahil olmak üzere öğrenme becerileri ve yetenekleriyle bağlantılı topluluk etkinlikleri hakkında bilgi ve toplama ve sağlama konusunda neler yapıyoruz? Öğrenciler için programlar hakkında ailelerini bilgilendirme, örneğin özel ders ve danışmanlık hizmetleri gibi bu konularla ilgili bir uygulamamız var mı? Geçmişteki öğrencileri mevcut öğrenciler için okul programlarına katılmaya davet ediyor muyuz? Geri dönüşüm, müzikal performanslar ve yaşlılar ve kültürel faaliyetlerle gönüllü çalışma gibi sınıfça ve aileler tarafından bir sosyal yardım hizmeti yürütme konusunda herhangi bir faaliyetimiz var mı? Aileleri misafir öğretmenler, misafir konuşmacılar, spor koçları ile çocuklarının yararlanabilmeleri amacıyla buluşturmaya yönelik ne tür faaliyetler yürütüyoruz? Son olarak aile üyelerinin çocuklarının okuluna nasıl katkıda bulunmak istediklerine yönelik araştırma yapma, velilerle görüşme gibi planlı yürütülen faaliyetlerimiz nelerdir? Bu sorular daha da çoğaltılabilir. Ancak genel bir değerlendirme amacıyla göz attığımızda bu sorulara vereceğimiz nadiren ara sıra gibi cevaplar okul aile birliği açısından zayıf bir ilişkinin göstergesidir. Tüm paydaşlar tarafından yapılacak ortak bir değerlendirme ile eksik alanların belirlenmesi ve güçlendirilmesine yönelik adımların tespiti bir sonraki aşama için yön verici olacaktır. Bu sorulardan elde edeceğimiz düşük düzeydeki sonuçlar bizi okul aile işbirliğinin önündeki engelleri sorgulamaya yöneltecektir. Okul aile işbirliğinin önündeki engeller konusunda yapılan araştırmalar sorunların 3 başlık altında kaynaklandığını ortaya koymaktadır. İlk grupta eğitici öğretmen kaynaklı sorunlar karşımıza çıkmaktadır. Bunlar ebeveyn katılımına yönelik olumsuz önyargılar, öğrencilerle ve onların okul performansları ile ilgili olumsuz ifadelerin kullanılması, ailelerle çatışma korkusu, eğitimciler için aile işbirliğinin nasıl yapılacağı konusunda eğitim eksikliği başlıca sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir sorun başlığı ise aile kaynaklı olarak ele alınabilir. Bu başlık altında aile tarafından eğitimi okula bırakarak pasif bir rol benimsenmesi, dil ve kültürel farklılıklar nedeniyle okullara yönelik bilgi eksikliği ve yaklaşım farklılığı, destekleyici çevre ve kaynak eksikliği, örneğin yoksulluk, hizmetlere sınırlı erişim gibi, zaman kısıtlamaları, gereksinimlerine cevap bulamaması bazı ailelerin, ekonomik nedenler olarak bunları değerlendirebiliriz. Son olarak sorunların kaynaklandığı diğer bir alan işbirliği eksikliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu başlık altında sadece sorunlar ortaya çıktığında iletişim kurulması, çocukların performansı ile ilgili farklı bakış açılarına sahip olunması, okul ve aile arasında rutin bir iletişim sisteminin olmaması, aileler ve okul arasındaki önceki olumsuz etkileşimler ve deneyimler, iletişim için sınırlı zaman ve anlamlı diyalog kurulamaması başlıca sorun alanları olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak toplumsal zenginliklerimiz ile birlikte kapsayıcı eğitime farklı yollarla destek olabiliriz. Bu destek türlerini örneklendirecek olur isek, tüm çocukların eğitim hakkının savunucusu olmalıyız. Sosyal ve kültürel yaşam alanlarında fiziki koşulların tüm çocukların erişimine elverişli olmasını sağlama konusunda, örneğin asansörlerin uygun tasarlanması, okul girişlerinde ramp olması gibi hassas ve duyarlı davranmalıyız bu konularda. Toplumsal alanlarda ön yargılardan uzak ilişkiler geliştirmeliyiz. Okul dışı ortamlarda parklar ve oyun alanları gibi tüm çocukların bir arada vakit geçirmesine olanak tanımalıyız. Bireysel farklılıkların toplumsal zenginlik olduğu duyarlılığıyla sosyal ilişkilerimizi sürdürmeliyiz. Ve son olarak fırsat adaleti temelinde yapılan tüm yatırımların tüm toplumun geleceğine yönelik olduğunun farkında olmalıyız. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.